Teşekkür ederim.
Tamam.
Çok teşekkür ederim.
Gurur duyduk gerçekten. Başarılarınız. Konuşmasıyla şey yapalım isterseniz.
Niye bir konuşmak ister misin?
Yaptığınız şey çok değerli. Tabii ki vakit ayıracağım. Yani bu bir lütuf değil. Destek vermemiz gerekiyor. Topluma, gençlere ön açmamız gerekiyor. Toplumun gelişmesi, işte kültürümüzün gelişmesi, toplumsal birlikteliğimizin gelişmesi, gençlerimizin çok başarılı olması, dünyaya entegre olması, çağdaş uluslar seviyesine, tabii ki hedefimiz o değil mi? Çağdaş uluslar seviyesine ulaşabilmemiz için tabii ki sizlere destek vermemiz gerekiyor. Bunu asla bir lütuf olarak anlamayın. Üzülürüm ben öyle olursa. Bu bir görev tabii ki bizler için. Ee, sizlerle her zaman birlikte olacağız. Ee, vakit el verdikçe, e, zaman el verdikçe ve şartlar el verdikçe de tabii ki yanımız, yanınızda olacağız, destek olacağız. Bu hiç tartışmıyorum bile bu konuyu. O anlamda sizler de burada tabii ki gurur duydum gerçekten gençlerin hani spora yönelmeleri. Bugün çünkü ülkemizde e, gençlerin maalesef, maalesef hem eğitim alamamaları, fırsat eşitsizliğini hepimiz biliyoruz. E, eğitim alan gençlerimizin sosyal kültürel alanlarda onu destekleyememesi, istedikleri okullarda, istedikleri üniversitelere gidememesi, birçok yani sizin yaşınızdaki gençlerin işte birçok atölyelerde işçi olarak çalışmaları, önlerinin açılmaması, hayallerini gerçekleştirememeleri, bunlar son derece önemli. Sizlerle o anlamda gurur duydum. Ee, hem eğitimlerinizi alıyorsunuz, hem spor yapıyorsunuz, branşlarda başarılarınız var. Bizler de sizi destekleyeceğiz tabii ki. Halter'de izledik tabii. Çok da gurur duyduk. Ee, altın madalyayla bekliyoruz.
Teşekkür ederim. İnşallah.
Biz de Seyhan Belediyesi olarak elimizden ne gelirse yanında olacağız. Ee, yakın zamanda demek ki altın madalyayla birlikte hepimiz bir arada olacağız diyelim.
İnşallah.
Evet, başarılar diliyorum sana şimdiden.
İnşallah. Öyle sanırım dedi. Ben de girdim salona. O sırada da hoca herhalde bir molaya çıkmış. Salon masa tenisi vardı. Masa vardı yani masa tenisi oynanan. Gittim ona başladım. Bir iki üç ay onu oynadım. Sonra şimdiki antrenörüm geldi yanıma. Ya sen de halter yapmayı düşünmez misin? Çok iyi fiziğin var falan. Ben dedim ya ben aslında geldim ama beni kovdular <laughs> dedim. O da yok dedi, hani oturtturdu beni işte o zamanki iyi kadın haltercileri izletti. Bak dedi halterci var tabii ki de kadın, sen de olabilirsin eğer istersen. Ben öylelikle başlamış oldum. Şimdi de o salonda bir tek ben varım. O yirmi beş erkek yok.
Erkek yok yani.
Cam tavanları kırmışsın sen de. Kadınlar cam tavanlar var biliyorsunuz önlerinde. Görünmez engeller. O engelleri fark edip aşmak gerekiyor ve ısrarlı olmak gerekiyor engelleri aşarken de.
Evet.
Bu engelleri aşarken de o dayanışmayı göstermeniz gerekiyor hepinizin. Ee, çok iyi bir örnek gerçekten. Bunu her yerde anlatmak gerekiyor. Tebrik ediyorum.
Teşekkür ederim.
Siz de Altın madalyayı bekliyoruz. Evet, çok merak ediyorum başarını diye.
Ben çok memnun olurum, çok gurur duyarım.
Evet evet, çok merak ediyorum gerçekten.
Yani müsabaka üç altın madalyayla beraber inşallah Adana'ya döndüğümde.
Söz verdim başkanım. Sözün abi. Bakalım gelsin.
Tanışmanız bizi çok mutlu etti, çok destekledi açıkçası bizi psikolojik açıdan. Yani e, çünkü burada bütün arkadaşlarımız eminim ki yani büyük planları var, bir yerlere gelmek istiyorlar ve sizin desteğiniz burada çok önemli açıkçası bizim için. Yani e, en ufak hani burada bizimle konuşmanız çok naif bir düşünce açıkçası.
Yok, olur mu öyle şey ya?
Çok teşekkürler.
Hiç öyle bakma. <laughs> Hiç öyle.
Bütün destekleriniz için, e, yani burada <laughs> bizimle konuştuğunuz için çok teşekkür ederiz.